İnim inim inlemesine rağmen ne Ümeyye'nin ne de Ebu Cehil'in insafa geleceği vardı. Yine iş başa düşüyordu. Bir çırpıda yanlarında bitiverdi Hazreti Ebu Bekir. Elindeki mal zaten bir gün tükenip gidecekti. Hiç olmazsa onu ahireti adına büyük bir yatırıma çevirme fırsatı vardı önünde. Bununla hem Bilal'i işkenceden kurtaracak hem de Resulü Kibriya'yı memnun edecekti. Geldi yanlarına ve
Bu insana bu kadar işkenceyi niye yapıyorsunuz?
diye tepki gösterdi önce. Ardından da onu satın alarak önce işkenceden kurtardı, ardından da hürriyete giden yolları gösterdi. Hazreti Bilal sabrının semeresini alıyordu. Ümeyye'nin yanında sessiz kalmış olsaydı, hayatı boyunca belki bir köle olarak kalacak ve öylece son nefesini verecekti. Ama şimdi hem bütün sıkıntıları sona ermiş, hem de Habibi Zişan'ın yanında bir efendi gibi muamele görme fırsatını bulmuştu. Görüldüğü gibi bugünlerde bir insanın Müslüman olduğunu açıklaması, başına gelecek kötülükleri açıktan davetiye çıkarması anlamına geliyordu. Onun için birçok sahabenin Müslüman olduğunu Kureyş henüz bilmiyordu. 7 kişi hariç diğer Müslümanlar kendilerini gizlemek zorunda hissetmişlerdi. Bunlar Allah Resulü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ebu Bekir, Ammar İbni Yasir ve onun annesi Sümeyye, Süheyb İbni Sinan, Bilal-i Habeşi ve Mikdad İbni Esved idi. Habbab İbnül Eret aslen hür bir insandı. Henüz küçük yaşlardayken bulunduğu yerde bir saldırı gerçekleşmiş ve o da akrabalarıyla birlikte esir alınmış, daha sonra da Mekke'ye getirilerek köle diye satılmıştı. Ümmü Enmar adında Huza kabilesinden bir kadının kölesi olarak hayatını devam ettirirken, Efendiler Efendisiyle tanışmış ve daha ilk günlerde Müslüman olmuştu. Sahipsiz olduğu için başta efendileri olmak üzere müşriklerin hiddetine muhatap olacak ve her daim şiddet soluklayacaktı. Kızgın güneş altında işkenceye tabi tutuluyor, akla hayale gelmedik hakaretlere maruz bırakılıyordu.
Habbab İbnül Eret'in As İbni Vail'den alacağı vardı ve As İbni Vail bir türlü vermeye yanaşmıyordu. Borcunu tahsil etmek için yanına her gittiğinde
Muhammed'i ve dinini inkar etmediğin sürece sana borcumu ödemem.
diyor ve hakkı olanı talep ettiğinde bile bunu dinsizliği adına malzeme olarak kullanıyordu. Yine böyle bir gün Hazreti Habbab
Sen ölüp gitsen de haşir meydanında haşrolacağın zamana kadar asla onu inkar edecek değilim.
demiş ve nasılsa alacağını tahsil edeceği bir günü hatırlatmıştı ona. Ancak bu inceliği anlamak için insanda akıl ve vicdan olmalıydı. Belki zekaları vardı ama şeytan gibi tek taraflı çalışıyordu. Onun için Habbab'a döndü ve
Hani ben öldükten sonra dirileceğim ya, sana borcumu o gün öderim. Çünkü o gün benim birçok çocuğum ve malım olacak.
diye alay etmeye başladı. Bu semayı titretecek bir hadiseydi ve çok geçmeden huzuru risalette yine Cibril beliriverdi. Getirdiği ayetle Allah Celle Celaluhu müminlerin kuvve-i maneviyesini takviye ediyor ve As gibi küstahların akıbetlerinden haber veriyordu. Belki Habbab İbnül Eret o gün bir nebze rahat nefes almıştı. Ama toplumda başka bir dayanağı olmadığı için başka bir gün yine Efendiler Efendisi'nin huzuruna gelecek ve halini yine ona arz edecekti. Zira canını dişine takarak çalışıyordu. Toplumda artı bir katma değere sahipti. Ama yalnızlığını bilen Kureyş'in hedefi olmaktan bir türlü kurtulamıyordu. Küçücük bir kulübesi vardı. Ateşin karşısında sabahtan akşama kadar demir döver, kılıç ve kalkan yapardı. Akşam olup da kulübesinin kapısından adımını atar atmaz, karşısında Kureyş'ten bir başka ateşle karşılaşır ve hep ıstırap yudumlardı. Hele bir gün Müslüman olduğunu duyan efendisi çıkıp gelmiş ve iyice hırpaladıktan sonra el ve kolunu bağlayarak kızgın demirleri vücuduna basmış, bayılıncaya kadar işkence etmişti. Canını zor kurtarmıştı. Çaresiz huzura gelmiş ve Allah Resulüne şunları söylüyordu.
Bizim için nusret talebinde bulunmaz mısın ya Resulallah? Ellerini açıp da bize dua etmez misin ey Allah'ın Resulü?
Onların acınacak bu halini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de zaten görüp duruyordu. Ama elde başka bir çare bulunmuyordu. Ancak biliyordu ki böylesine çetin şartlar içinden geçerken metin durmak gerekiyordu. Hem benzeri sıkıntıları yaşayanlar sadece kendilerinden ibaret de değildi. Cibril Emin'in getirdiği ayetlerde de konu dile getiriliyor ve öncekilerin başına gelenler başa gelip de yaşanmadan cennetin kolay olmadığı anlatılıyordu.
Belki de Allah uzun soluklu bir davayı ilk temsil edenlerde sabır ve sebat ağırlıklı bir duruşu talep ediyor ve davasına ilk sahip çıkanları da yarının daha büyük sıkıntılarını tereddütsüz ve kolayca göğüsleyebilmeleri için şimdiden hazırlıyor, imtihan üstüne imtihandan geçiriyordu. Bunun için efendiler efendisi, sizden öncekiler arasında öyleleri vardı ki diye başladı sözlerine. Yüzünün rengi değişmiş ve adeta pembeleşmişti. Ardından da şöyle devam etti. Sırf iman ettiğinden dolayı alınır ve demir testereyle başından ikiye biçilirdi. Ama bu bile onun dininden taviz vermesine sebep olamazdı. Sonra demir taraklarla etleri kemiklerinden parça parça ayrılırdı. Yine de yerinde sebat eder ve dininden taviz vermezdi. Aynı şekilde yere hendekler kazılır ve içine ateşler yakılırdı. Ardından da diri diri içine atılır ve cayır cayır yakılırdı. Bütün bunlar onu dininden döndürmeye yetmezdi. Bunları anlatırken Resul-ü Kibriya adeta zaman ve mekan üstü bir konuma gelmişti ve öncekilerin halini adeta müşahede ederek anlatıyordu. Bunlar geçmişten bir tabloydu. Kıymetli ve büyük olan nimetler öyle küçük gayretlerle elde edilemezdi. Ne cennet ucuzdu ne de cehennem lüzumsuz. Birileri lüzumsuz olmayan için burada yatırım yaparken müminler kıymeti bipaha olan cennet ve cemalullah için bazı zorluklara tahammül etmeliydi. Ancak bu sürekli karşılaşılan bir husus da değildi. Onun için işin burasında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yüzünü istikbale çevirecek ve teselli bekleyen yüzlere şunları söyleyecekti. Vallahi de Allah bu işi hitama erdirecek ve nurunu tamamlayacaktır. Ta ki bir kadın tek başına San'a'dan yola çıkacak ve Hadremevt'e kadar gidecek ve bu yolculuğu boyunca Allah'tan başka hiç kimseden korkmayacaktır. Ancak sizler acele ediyorsunuz.
San'a, Hadremevt, o gün için bırakın bir kadını, kervanlarla giden nice güçlü erkeğin bile yolu kesilir ve elinde avucunda ne varsa alınırdı. Ama bunları Allah'ın Resulü söylüyorsa mutlaka gerçekleşir ve böylesine huzurlu bir dünya yeniden kurulurdu. Dolayısıyla Hazreti Habbab gibi sahabeler sıkıntılı günlerinde dişlerini sıkmaları gerektiğini öğrenmiş, böylesine bir dünyayı inşa için daha fazla gayret göstermenin gerekliliğini bir kez daha azmetmişlerdi. Evet, belki bugün sıkıntı vardı ama gelecek her günde matem içinde geçecek değildi. Günün birinde kar ve buzlar eriyecek, insanlık semasında yeniden bir nevbahar yaşanacak, etrafa nurlar yağacak ve Rabbi Rahim'in arzu ettiği istikamette bir bayram yaşanacaktı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Habbab'a söylediği cümlelere benzer ifadeleri bizzat Kur'an'da Allah Celle Celaluhu da söylüyordu. Birileri bugün ellerindeki imkanları da kullanarak Allah davasının nurunu söndürmek istiyordu. Ancak Allah Celle Celaluhu Cibril-i Emini vasıtasıyla kafirler istemese de Allah nurunu tamamlayacak müjdesini gönderiyor ve bu müjde bugün sıkıntı yaşayan herkes tarafından paylaşılıp şiddete karşı birer azık oluyordu. Bunu vaat eden Allah'tı, Resulullah'tı. Allah ve Resulü bir şey demişse o mutlaka olurdu ve sahabenin bu konuda zerre kadar tereddüdü yoktu ve olamazdı. Zira onlar gözlerinden gayba ait perdeler kalksa ve fizik ötesindeki alemleri bütün netliğiyle müşahedeye başlasalar bile, önceki hallerine nispetle yakinlerinde bir farklılık olmayacak kadar iman konusunda metin insanlardı. Resulullah'ın dizinde, Allah'ın da korumasında yetişmişlerdi. Hemen her gün yeni bir semavi sofra önlerine koyuluyor ve onlar da Eltaf-ı Sübhaniye'nin önlerine koyduğu bu sofralardan doyasıya istifade ediyorlardı. Sohbet-i Nebeviye'nin boyasıyla mest, huzurda bulunuyor olmanın insibağıyla da rengarenk bir halleri vardı. Cibril-i Emin'in ulaştırdığı haberde onlar için Allah Celle Celaluhu bitip tükenme bilmeyen bir ukba vaat ediyordu. İçinde ırmakların aktığı, pınarların kaynayıp çeşmelerin çağıldadığı bu dünyada mahz-ı lezzet bir hayat bekliyordu onları.
Ve bütün bunlar onlar için birer gaye de değildi. Allah'ın hoşnutluğu doldurmuştu bütün ufuklarını ve onun dışında başka bir beklentiye girmeyecek kadar da iffet sahibiydiler. Kuvve-i maneviyelerini takviye için gelen ayetlerde Allah Celle Celaluhu önceki peygamberlerinden misaller veriyor ve
Şüphe yok ki biz, o Resullerimiz ve onlarla birlikte iman edenlere daha dünyadayken nusret edip yardım gönderdik. Her şeyin ortaya döküleceği o günde yardımımız şüphesiz onların üzerinde olacak.
diyerek benzeri sıkıntılara onlarla birlikte hareket eden havarilerin de duçar olduklarından bahsediyor ama sonuçta gülen tarafın kimler olduğunu açıkça gösteriyordu. Hazreti Nuh'tan, Hazreti İbrahim'den, Hazreti Şuayb'dan, Hazreti Eyyub'dan, Hazreti Salih'ten, Hazreti Musa'dan, Hazreti İsa'dan misaller veriyor ve bütün bunlardan sonra
Onlar sabır gösterip bu yolda nusrete mazhar olup galip geldiler. Sizler de biraz dişinizi sıkın ki yarınki bayramı yaşayabilirsiniz.
mesajları veriliyor ve yeni muhataplardan da aynı yolda sebat ve sabır bekleniyordu. Bu şartlarda sabır, mümin için en büyük silahtı ve her türlü tezvir ve karalamaya rağmen bu tavırdan asla vazgeçmemek gerekiyordu. Çünkü gelen ayetlerde Yüce Mevla, Habibi Ekrem'inin kuvve-i maneviyesini takviye etmek ve müminlere de moral olmak için açıktan şöyle diyordu.
O halde sen sabır kuvvetine dayan. Şüphe yok ki Allah'ın vaad ettikleri kesin ve gerçektir. Ve sakın seni ona inanmayıp da bu işe şaşı bakanların tutum ve davranışları paniğe düşürüp endişeye sevk etmesin.
Neden endişe duyulacaktı ki? Yeryüzü Allah'ın tasarrufundaydı ve onu dilediğine verme işi de onun olacaktı. Ve Allah bugün başa gelen bu türlü musibetlerden dolayı endişeye kapılıp üzülmemek gerektiğini, mahzun olup da keder yudumlamamak için güçlü bir imana sahip olmak lazım geldiğini anlatıyordu. Zira mutlak manada üstünlük ancak güçlü bir imanla elde edilebilirdi. Yine Yüce Mevla, işin ta başından beri yeryüzünün anahtarlarını ancak salih kullarına vereceğini vaat ediyordu.
Takva her dönemde geçerli olan bir akçeydi. Ve bugün hangi sıkıntıyla karşılaşılırsa karşılaşılsın, yarınlar mutlaka müttakilerin tasarrufuyla şekillenecekti. Öyleyse iman, salih amel ve takva Allah'ın nusret ve yardımı için ona sunulmuş en büyük davetiye demekti. Onun için bir araya geldiklerinde
Gel, bir miktar oturalım ve imanda derinleşme adına bir kapı daha aralayalım.
diyorlardı. Ukaz'da, Mecenne'de, Zilmecaz'da insanların peşinden koşup onlara da Rabbini anlatma gayreti ortaya koyarken Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem benzeri şeyler söylüyor ve "Ey insanlar! Gelin sizler de La ilahe illallah deyin ve siz de kurtulun. Bu kelimeyle bütün Araplara hakim olun. Bu vesileyle Acem yurdu size serfuru etsin. Şayet o günleri görmeden ölüp giderseniz, zaten cennetin melikleri sizler olacaksınız" müjdesini veriyordu. O kadar ki müşrikler bunları da dillerine dolamış, kendilerince alay ediyorlardı. Bir gün Esved İbni Abdülmuttalib ve arkadaşları oturmuş, kendi aralarında bunu konuşuyorlardı. O sırada ashabtan bazıları yanlarından geçiyordu. Onları görünce laf atmaya başladılar. Şöyle diyorlardı.
Bakın, Kisra ve Kayser saraylarına mirasçı olacak yeryüzü kralları geliyor.
Daha sonra da ellerini çırparak meseleyi gürültüyle kapatmaya ve hakaretlerle kendilerini haklı çıkarmaya çalışıyorlardı. Ashab-ı Muhammed için onların ne dediği değil, Allah ve Resulünün buyurdukları önemliydi. Ve yine tebessüm ederek yanlarından geçiyor, acınası hallerine bakıp sadece ellerinden tutamadıklarına yanıyorlardı.